Neyse sen onu keserken ben sana bir tane fıkra anlatayım.
Anlat kardeşim.
Şimdi hocam bir gün Temel bir tane otele gidiyor, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra odasına çıkıyor falan.
Tamam.
Resepsiyonda anahtarını alıyor, çıkıyor.
Tamam.
Diyor ki ya ben şu aşağı ineceğim.
Tamam.
Canım işte içki içmek istiyor ama benim Karadeniz olduğumu anlamasınlar.
Neden?
İşte belli etmek istemiyor Karadeniz olduğunu.
Tamam.
Ondan sonra aynanın karşısına geçiyor odasında.
Tamam.
Diyor ki
Ne diyor?
bana bir raki.
Tamam.
Diyor ki böyle olmaz. Karadenizli olduğum anlaşılıyor.
Evet.
Sonra diyor ki bana bir viski. Sonra diyor böyle de belli oluyor. Böyle de olmaz.
Evet.
Sonra diyor ki bana bir bira. Bira deyince anlaşılmıyor. Şivesi yok.
Bira.
Sonra aşağı iniyor. Adama diyor ki bana bir bira. Adam da diyor ki o çocuğu evladı Karadenizlisi. Bira yok diyor. <laughs> Sonra diyor ki nereden anladın Karadeniz olduğumu? Dedi ki burası resepsiyon, bar aşağı katta.
<laughs> Kendinizi sıkmaktan gaz çıkaracaksınız biliyor musun? Sıkmayın. Komik değil mi yani şuna bak? İnce bir espri yok mu?